A, ga, aga, ya, a, agaya, be, bele, be, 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 beleş, he, beleş.
Açılın la! Açılın!
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Abdasana haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest. Yalnız ağamıza beleş. Buyur, sana beleş ha.
Beleşe mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la? Hangi ağalık kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine ediyorsunuz namussuzlar! Yıkın ulan gözüm görmesin!
Dur, Bilo, dur.